Fudo F K S dört bin yüz yedi bir numaralı Teflon serisi ve iğneyi kullandım. Yem olarak siz de duyuyorsunuz, yengeç kullandım. Hangi yemle ne aldıysam onu sizlerle paylaşıyorum. Sponsor olsun veya olmasın. Yengecin arka ayağından bakın geçirdim. Geçirdikten sonra şu şekilde kıvırarak arka tarafından çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. İğnemi düzeltip yengece doğru döndürüyorum. İğne yengece doğru döndü. Ve diğer gördüğünüz ayakları misineye doğru tutarak yem ipi yardımıyla sarmaya başlıyorum. Çupra buna bayılıyor. Sonra ufak bir düğüm ve olay bu. Yengecimiz hazır. Hadi bakalım rastgele. Atış eldivenimiz yok. Hemen parmağımızı ıslak mendil saralım. Gösterdim bakın. Atış eldivenim yok. Islak mendil sarıyorum. Yem ipi yardımıyla. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle oldu. Ama bir şeyler üretebiliyormuşuz. sekiz Live et teknemia nokta com üzerinden sipariş verip evinize kadar gelebiliyor. Bunun da bilgisini verelim. Yaz kış direkt evinizde. Atışımızı yapalım. Aman drone'u vurmayın. Kurşunumu koydum. Atış pozisyonuma geldim. üç, iki, bir. Güzel gitti. Rastgele şansgele. Yengeç. Oğlum burası derinmiş. Evet, balık üstünde. Evet, balık üstünde. Yapma. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel. Güzel bir parça geliyor. Evet, geldi. Yakalandığını yine anlıyor. Of be. Çok güzel. Çok güzel bir çupra geldi arkadaşlar. Rast gelsin.